İyi akşamlar herkese. Bugün biraz size cilt bakım ürünlerimden bahsetmek istiyorum. Ee, gece cilt bakım rutinimden bahsetmek istiyorum özellikle. D M'den de çok soru alıyorum. Cildiniz için neler yapıyorsunuz? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Biliyorsunuz ben geçen senelerde, e, size bir altın iğneden bahsetmiştim. Her sene, e, üç seans boyunca, e, üç seans kadar daha doğrusu altın iğne yaptırıyorum. Çünkü yıllardır gözenekli ve sivilceli bir cilt yapımı olduğu için, e, sivilce, aktif sivilcelerimden kurtulmak için bana, e, bu altın iğne çok iyi geldi. Onun için altın iğneyi mutlaka her yıl yaptırıyorum yaz gelmeden. Yazın bayağı bir idare ediyor beni. Bu sene de altın iğneye, e, yaptırmadan önce tanıştığım birkaç ürün var. Onları size bahsetmek istiyorum. Yine altın iğnemi de yaptıracağım ama tabii altın iğne yaptırmadan önce aktif olan sivilcelerimi mutlaka kurutmam gerekiyor. E, çünkü aktif olan sivilcelerimin üzerine altın iğne yaptırırsam eğer tüm cildime, e, sivilce yayılması olabiliyor. Onun için mutlaka sivilcelerimi kurutup öyle gidiyorum altın iğne yaptırmaya. Bu sene de sivilcelerimi kurutmak için yeni ürünlerle tanıştım. E, bana gerçekten çok iyi geldi diyebilirim. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Şu ürün, e, benim olmazsa olmazım oldu. Geçen hafta aldım bu ürünü. E, cildimi derinlemesine temizlediğini düşünüyorum. Yani, e, temizleme köpüğünü buna sürdükten sonra tüm cildime, e, elle giremediğim, elle arıtamadığım cildimi bunun titreşimi sayesinde bütün, e, yüzümü bununla köpürterek, e, derinlemesine temizliyorum. Ve gerçekten temizlendiğini hissediyorum. Bunun yapısı bayağı bir yumuşak. Bu ürünü ben Trendyol'dan aldım. Ee, bunun Trendyol'da muadili çok farklı fiyatlarla ve farklı markalarla satılıyor. Ama bence bilmiyorum diğerleri, diğer farklı fiyatlar ne vaat ettiğini gerçekten bilmiyorum. Ee, ama bundan da gayet memnun kaldım. Bence yete-, yeterli. Ee, benim işimi görüyor. Derinlemesine temizliği sağlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Trendyol'dan kırk dokuz doksan almıştım bunu. E, marka yazarım.
Bir ara yazında.
Şu an hatırlamıyorum. Üstünde de yazmıyor zaten. Bunun dışında, e, benim kullandığım yüz temizleme jeli bu. Bunu da geçen ay almıştım. E, salisilik asit içeriyor. E, doktorumun da bana tavsiyesi üzerine aldım. Yüz yıkama jellerinde kullandığım ürünlerde salisilik asit bulunması çok iyi olduğunu söylemişlerdi. Sivilceyi kurut-, kurutucu etkisi olduğunu söylemişlerdi. Bu da cildimi böyle çok aşırı bir şekilde kurutmuyor. Hani çok kurutmayı sevmiyorum. Kupkuru, pul pul dökülen bir cildi sevmiyorum. Onun için bu bana gayet iyi geldi şimdilik.
Ee, onun dışında onun üzerine ben evet size bu ara son günlerde bayağı bir gündemde olan şu seriden bahsetmek istiyorum size. Eminim çoğu kişi de bunu merak ediyor. The Ordinary serisi. Ee, The Ordinary serisinde ben Londra'da tanışmıştım. Ee, geçen ay e, gittiğimde e, bir kıza cilt mak- makyajı yaptırıyordum. Daha doğrusu e, bir ürün denettiriyordum. O ürünü denettirirken sivilcelerimi gördü. Gözeneklerimi gördü kız ve bize kardeşinin bu The Ordinary serisiyle sivilcelerinden kurtulduğundan bahsetti. E, ve şunla şunu bir kağıda yazıp bize verdi. Bunları mutlaka alın, kullanın. Sivilcelerini hani gözle görülür bir şekilde iyileştiğini göreceksin dedi. Onun için ben hemen e, bunları buldum Londra'da ve hemen şu ikisini aldım. Türkiye'de görüyordum aslında ama e, fiyatlarından hiç haberim yoktu ve gerçekten Türkiye'de bunlarla ilgili iyi veya kötü bir yorum hiçbir şekilde duymamıştım. E, şu an belki kullandığım için bu kadar gözüme batıyor. Bütün bloggerların kullandığını e, ve internette devamlı The Ordinary'nin karşıma çıktığını görüyorum. E, bu, bu ürün benim her gece kullandığım, e, yine ne içiyor? Glikolik asit içeren, e, asit içeren özellikle bir tonik. Bunu e, her gece yüzümü bununla temizledikten sonra, derinlemesine temizliğimi yaptıktan sonra bununla birlikte pamuk yardımıyla siliyorum. Tabii asit e, her ürüne, her yüze iyi gelmiyor ama benim yüzüm asitlere alışkın olduğu için, daha önce de kimyasal asitler yaptırdığım için yüzüm gayet alışkın. Onun için böyle hafif bir yanma hissediyorum ben bu ürünü kullandıktan sonra. E, bunları kullandıktan sonra, başta bunu söyleyeyim. Bunları kullandıktan sonra sivilcelerim gerçekten azaldı. Ee, özellikle şu asitli kullandığım tonik asit e, maskelerim bayağı bir iyileştirdi sivilcelerimi. Onun için ben her gece geçen aydan beri, yani aldığım günün akşamını, akşamı hemen şu ürüne başladım. Ee, daha sonra şu maskeyi bir de önermişti bana ama bunu ikisini aynı anda aynı gece uygulama diye söyledi. Çünkü bayağı bir hani cildi tahriş edebiliyor.
E, bunu da
Hani dikkat. Haftada iki kez, üç kez e, yapmaya çalışıyorum. Salisilik asit içeriyor yine bu da. Bir maske. E, bunun da dokusu, yani inanılmaz memnun kaldım bundan da. Hmm, asit yine içerdiği için ciltte de bir beş on dakika tutup e, sonra yüzümü yıkayıp nemlendiricimi sürdüm hemen. E, bu The Ordinary'nin serisini e, şu ikisinden çok memnun kaldığım için Ve bu ara bloggerlardan da çok duyduğum için şu iki maskeyi ekledim hemen. Bu iki maske şu e, gözeneklere iyi geldiğini vaat etti.
İşte özellikle.
Onun için hemen aldım. Sabah ve akşam nemlendiricimden önce bu serumu yüzüme mutlaka sürüyorum. Bu serum gerçekten gözenek, gözeneklerimi e, gözle görülür şekilde küçülttü. E, ve lekelere iyi geldiği söyleniyor. Şimdilik hani benim aşırı böyle bir leke, lekelenmem olmadığı için, daha çok e, gözeneklerim olduğu için ve siyah noktalarım olduğu için bana bu ürün ciddi anlamda iyi geldi. Bu, bu serum da, daha doğrusu bu bir maske, kırmızı maske. Bilmiyorum duydunuz mu? Böyle kanlı canlı bir görüntü yapıyor. Ee, ben bunu e, haftanın iki günü kullanıyorum. Aslında daha e, bu hafta aldığım için iki kere kullandım. Geçen gece de size paylaştım zaten. Bununla ilgili de inanılmaz mesaj aldım. E, bunu da kullandıktan sonra bir en fazla on dakika yüzümde bekletebiliyorsunuz zaten. İçinde yine asit olduğu için, asitler olduğu için çok fazla tutamıyorsunuz yüzünüzde. Yine bunu yüzüme, tüm yüzüme sürdükten sonra on dakika beklettikten sonra hemen yıkıyorum. Daha sonra nemlendiricilerimi sürüyorum. Ve yüzüm, e, bu ne işe yarıyor diye sorarsanız bu da e, gözeneklerin tıkadı-, tıkadıklığını yine gideriyor. Benim biliyorsunuz sivilceli ve gözenekli bir cildim olduğu için bu ürünler hemen ilgimi çekti ve direkt aldım. E, yine lekelerle savaşmayı vaat ediyor. Şu ürün de ince, ince çizgilere iyi geldiği söyleniyor. Ben yine bu üründen sonra şu gece serumumu, Estee Lauder'ın şu gece serumunu kullanıyorum. Bu da ince çizgilere iyi geldiği söyleniyor. Ee, ben şu an yüzüme herhangi bir botoks, herhangi bir şey yazdırmadım ama gözüm, gözle görülen bir ince çizgilerim var. Onlardan bayağı bir rahatsızım. Onun için bu ürünleri kullanmaya başladım. Ee, siz de mutlaka bunları bir değerlendirin derim. Ee, The Ordinary'nin serisine. Ben tam anlamıyla hani bir ay oldu mu? Şu iki ürün bir ay oldu. Ama şunları daha kullanalı bir hafta falan oldu. Şu ikisini de Trendyol'dan aldım. Bu arada eğer yurt dışı şansınız varsa, ki bu aralar virüsten dolayı biraz imkansız ama yine de yurt dışı şansınız varsa mutlaka yurt dışından alın derim bu ürünleri. Çünkü ben şu ikisini Londra'dan çok uygun fiyatlara aldım. Burada iki katı, hatta iki buçuk katı kadar fiyat verdiler şu ikisine. Bunlar da aynı şekilde. Bilseydim devamını alırdım. Ama bu ara yurt dışı gibi bir imkan olmadığı için hemen Trendyol'dan şunların ikisinin siparişini verdim. Ve bu kadar memnun kalmış güzel yorumları okuduktan sonra kaçırmak istemedim açıkçası. Ee, ben son olarak da güneş kremi olarak Bioderma'nın bu ürününü kullanıyorum. Çok memnun muyum? Yani aşırı bir memnuniyet görmedim. Çünkü Cildi yağlandırmıyor. O konuda memnunum. Mat bir görüntü sağlıyor ama biraz beyazlatıyor. Onun için yani size kalmış bir şey. <laughs> Bundan sonra ne alırım bilmiyorum ama şimdilik bunu kullanıyorum. Yani kısacası benim kullandığım gece, gündüz, gün, e, cilt bakım rutinlerim bunlar. Özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Bu The Ordinary'nin serileri, bu asitleri, şu ikisini özellikle mutlaka gece kullanıyorum. Gündüz yüzüme sürmüyorum. Bu serumu da kesinlikle gece kullanıyorum. Gündüz yüzüme sürmüyorum. Çünkü bu asitler e, güneş ışığına maruz kalmaması gerekiyor. Onun için bunları mutlaka gece kullanırsanız daha etkisini görürsünüz. Yoksa lekelenme olabilir. Mutlaka güneş kremini sürüp dışarı çıkıyorum zaten. Siz de mutlaka öyle yapın derim. Sizin sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa D M'den mesajlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Benim kullandığım cilt bakım ürünleri bu kadar. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın. İyi akşamlar.